Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir oyun deniyoruz. Ama onu söylemeden önce uzun zamandır niye video çekmiyorsun diyen olursa, çünkü e, yoğunduk. Okullar falan var, sınavlar falan var. Tabii çok fazla video çekemiyordum ama şimdi başlıyorum. Çünkü ikinci döneme gireceğimiz için daha fazla video çekmeye başlayacağım arkadaşlar sizin için. Şimdi yeni yeni bir oyun çıktı, Döner Efsanesi diye. Dünyada çok popüler olmuş. Şimdi bunu oynayacağız. Ben oynamadan önce çok fazla bir şeyler kasmıştım falan. İşte şimdi dükkana girelim, paramız da varmış. Bir şeyler harcayalım, ondan sonra oyuna başlarız. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Ben gerçekten sizler için uğraşıyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bundan almaya gerek yok zaten. Bunda o aa yokmuş.
Tabii, tabii. Kaç para?
Biraz alalım arkadaşlar, lazım oluyor. Ee, şunu.
Döneri elinizle sarmayı bırakın. Bu cihaz sizin için yapar.
Aa arkadaşlar bu C bu
Döneri elinizle sarmayı bırakın. Bu cihaz sizin için yapar.
tamam, bu bizim için sarıyormuş.
Bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları biraz artıralım.
Tamam o zaman.
Restoranınızı biraz genişletin. Bu mavi kırık duvarı tamir edelim. Fiyatları biraz artıralım.
Arkadaşlar tamir edelim. Fiyatları biraz daha arttıralım demiş. O yüzden öyle yapalım. Direkt.
Bir alarm hırsızı tespit eder. Onu tek bir darbeyle yere serebilirsin.
Oo çok iyi. Ama ben tabii ki de bunları almayacağım. Şu.
Döneri kesmek için bir elektrikli makine, döneri otomatik olarak keser. Döneri kesmek için bir elektrikli makine, döneri otom hayalim oyunun büyük bir başarıya ulaşması.
Arkadaşlar iyiymiş de yalnız.
En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste.
Arkadaşlar siz onu bunu boş verin de ben şu tezgahı otomatik basınca doldurmak istiyorum.
Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz. Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece
Ha, bu arkadaşlar. Ama
çok iyi bir kola makinesi. Bardakları daha hızlı doldur. Patates kızartma makineniz yavaş mı?
arkadaşlar patates kızartmam çok hızlı yavaştı.
Bunu alın, pişman olmazsınız.
Ben bir tane patates kızartma alıyorum. Neyse param kalmadı zaten, oyuna devam ediyorum. Oyuna gireceğim şimdi. Evet arkadaşlar, oyuna başladık. Son hızımızla ilerliyoruz. Evet, çift taraflı bıçağım falan da var.
Oo arkadaşlar artık çok hızlı şey yapmaya başlamış. Gerçekten bayağı hızlı patates kıyıyor. Bir tane daha patates keselim. Dönerimi yapayım ben o patates kızarana kadar. Arkadaşlar bu arada ketçap sıkmayı unutmayın, yoksa müşteriler müşteriler düşük para veriyor. Yani beğenmiyorlar. Neredeyse unutuyordum. Şu çocuğa verelim. Çocuk. Ee, şu abiye verelim bir tane. Arkadaşlar paramızı yeniden kasıp şey, e, o duvarları yenilemek için ondan alacağım. Çünkü çok lazım. Şu abiye verelim, sırasını bekletmeyelim. Acaba şu az öncekini ketçap sıkmadım mı ben ya? Evet arkadaşlar ketçap sıkmadım. Şuna sakinleştirdim. Kaçmasın diye arkadaşlar. Hediye veriyorum. Of, ne para çıkardı arkadaşlar.
Ne istersen.
Mübarek. Aha hırsız geldi. Teyze bekle, teyze yetiştiriyorum bekle. Lan ketçap sıkmadım arkadaşlar. Döner keselim birazcık. Çocuk ağlama. Hemen geliyor arkadaşlar. Var ya ilk başladığımda ne yapacağımı hiç bilmiyordum. Sonradan sonradan öğrendim. Lan paralar aldı. Hırsıza bak, bütün paralar aldı götürdü. Var ya çok çakal. Dilenci patlayacak arkadaşlar. Hadi ya, hadi ya.
Arkadaşlar şu para vermeyi unutuyor.
Hemen geliyorum.
Lan ketçap sıkmayı unuttum. Tamam ilk önce ketçap sıkalım. Unutmayız. Ketçapı sıkmayınca beğenmiyorlar arkadaşım. Bu adamlar da var ya. Neyse bak yeni bir şey ekliyoruz ya. Direkt ondan istiyorlar bak. Ben meyve suyu almıştım oyuna ilk başladığımda. Var ya direkt meyve suyu üç dört tane falan istiyorlar. Ben ne yapacağımı şaşırıyorum tabii ki de. Ee, kime versek şu çok beklemiş. Arkadaşım var ya o göbeğine beğenmiyor ya. Lan oğlum. Lan abi çıldırmış lan. Oğlum ikisine de ketçap sıkmamışım abi. Az para ver. Siktir lan.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Sen hiçbir şey yiyemezsin müşteriler. Ama şimdi sana bir bol yağ vereceğim. Çünkü yetiştiremeyeceğim. Şuna ver. Ya o paraları alamadım ya. O paraları alsaydım arkadaşlar var ya. Neyse gene de iyi kazanmışız. iki yüz on beş. Bir gün daha oynayalım. Hemen cicik. Arkadaşlar son hızla hemen kesiyorum.
Emrinizdeyim.
Çabuk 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 çabuk. Hoppala. Dönerimi o kadar sevmişler ki adamlar iki tane istiyor artık ben. Yani ünlü oldum yani. Of şuna sıkmayı unuttum. Gene de neyse.
Ne istersen.
Lan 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 hırsız geldi.
Bak arkadaşlar var ya, bu ketçap sıkmayı hep unutuyorum ya. Bak yine unuttum. Ben şu ablaya böbrek abla kriz geçireceğim. Annem. Allah Allah. Dilenci vallahi ketçap sıkmayı unuttum kardeşim. Hakkını helal et. Var ya hemen de kızıyor bunlar ha, biraz beklettik diye. Lan adama sarı kola ya gel ya şuraya. Para da vermedi arkadaşlar var ya. Uyan lan eşek. Para vermediler. Allah Allah ya. Arkadaşlar işte böyle şu yukarıdaki paranın yanındaki yazan bir diye kutu var ya, işte o, o bir tane kaldı işte, o çok önemli ya. Var ya. Çocuk bir sürü döner istiyor Allah'ım, senin anan baban zengin mi?
Lan sen nereye geliyorsun? Gidelim. Abi sana hemen yetiştiriyorum. Boss Space cheddarlı. Ay pardon döner. Hem de Adana usulü hem de efsane. Arkadaşlar mükemmel döner yapıyorum yani.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Sen hiçbir bok yiyemezsin kardeşim. Sen eleman. Şu ablayı gelir gelmez gönderelim. Abla bize bakır para verdi. Ben bu çıldıracağım. Al, al kız. Abo nene çıldırmış. Ya bitmiş ya. Allah belanı versin. Aman o teyzeye vermeye veririm, ne olacak? Ya hayır ya. Son bir tanesini satamadım var ya. Aslında arkadaşlar iyi lan. dokuz müşteriyle yüz doksan sekiz T L param. Kar mı kar? Evet arkadaşlar güne bir daha başladık. Üçüncü gün. Arkadaşlar sizin de böyle daha fazla video gelmesi için like atıp beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Ne istersen.
Lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar var ya on üç aboneymişim. Gıtlık yaşıyormuşum arkadaşlar. Hiç abonem yokmuş. Uzun zamandır YouTube çekmiyorum. Eskiden on beş abonem vardı. İki kişi kim düştü lan? Küsüyor, küseceğim ama ha. Vallahi billahi var ya. Ben size video atayım diye salondayım şu an. O kadar soğuk ki. Karnım ağrıyor sizin için. Var ya. Sen bir git ya.
Bakalım neredeyse dönerin içine bir şey koymadan adamlara verecektik. Abla dur abla, sinirlenme. Abla zamanında verdi. Şimdi şu abiye vereceğiz.
Tabii ki.
Arkadaşlar bu oyun çok iyi. Play Store'dan indirebilirsiniz Döner Efsanesi diye. Yani bilen bilmeyen varsa diye önerdim. Lan lan lan. Gevşek hepsini alıp götürüyordu. Arkadaş dilenciye de verelim. Var ya bu gerizekalı da her zaman diyor ya. Fakirlikten açlığını bile unutmuş adam, nereye geleceğini şaşırmış.
Sorun değil.
Arkadaşlar var ya, acayip yetiştirmem lazım. Acayip hızlı yetiştirmem lazım. Geber, geber, geber kafir, geber. Sana burada bir mal bile yok.
Hemen geliyorum.
Embesil. Ağladı gitti lan çocuk, yazık. <clears throat> Şu dede yazıktır, günahtır. Buna verin.
Al dedeciğim, evine gitsin. Sen buralarda fazla gezme. Bir tane hırsız var. Seni yakalarsa paralarını alır arkadaşım. Anlaştık mı benim? Arkadaşlar famayı doldurmayı unutmuşuz oğlum. Patates koyalım şimdi biter. Le uyuma süre bitti le. Oğlum şu adama vermeyi unuttum.
Emrinizdeyim.
Anam adam çıldırdı. Tam veremiyorum da. <clears throat> Arkadaş yetiştiremiyorum ki hepsini de. Adamlar bir saniye içinde kızgınlaşıyor. Ben anlamıyorum ki. Of ah. Adamdan parayı alamadık ya. Ama iyi yine de. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Sizler çok eğlendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Lan.